Merhaba çocuklar. Ben Hatip Hocanız. Size söz sanatlarını anlatacağım. Söz sanatlarında L G S'de bizi ilgilendiren kısım beş tanedir. Bunlar benzetme, kişileştirme, konuşturma, karşıtlık ve abartmadır. Bunlardan hemen benzetmeyle devam edelim. Benzetme, aralarında benzerlik ilişkisi bulunan iki unsurdan, iki varlıktan zayıf olanın güçlü olana benzetilmesidir. Örneğimizle devam edelim. Ali Kuşçu İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri karınca gibi çalışkandır derken biz Ali Kuşçu İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerini karıncaya çalışkanlık yönüyle benzetiyoruz. Buradaki gibi edatı bizim için ipucudur. Yine gibinin dışında andırıyor, tıpkı ve kadar da bizim için diğer ipuculardan bir tanesidir. Bir örnekle daha devam edelim. İstanbul cennet gibi güzel bir şehirdir derken biz İstanbul'u güzellik yönünden cennete benzetmiş oluyoruz. İkinci başlığımız kişileştirme çocuklar. Şuna dikkat etmek lazım. Kişileştirme yani insanlaştırma. Başlık bizim için ipucudur. İnsana ait özelliklerin insan dışındaki herhangi bir varlığa verilmesine biz kişileştirme diyoruz. Örneklerimize bakalım. Ali Kuşçu İmam Hatip Ortaokulu'nun sınıfları öğrencileri özlemiştir. Şimdi sınıfların öğrencileri özlemesi mevzusu gerçekte olmaz değil mi? Ama biz bunu sınıfları kişileştirerek, insanlaştırarak gerçekmiş gibi kabul ediyoruz. Bir diğer örneğimizde sevincinden ağlayan bir bulut gördüm. Bulut gerçekten sevinmez değil mi? Biz burada ne yapmış oluyoruz? Kişileştirme yapmış oluyoruz. Konuşturmayla devam edelim. Konuşturma insan dışındaki canlı veya cansız tüm varlıkların konuşturulmasıdır. Burada şuna dikkat etmek lazım. Bizim için ipucularımız vardır. Tırnak işareti, doğrudan ve dolaylı anlatımlardaki dedi söyledi ifadeleri ve insan dışındaki varlıklara dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen örneğimize bakalım. Ağaç çalıya sen de çok ufakmışsın dedi. Ağaç normalde konuşmaz değil mi? Ama biz burada ne yapmış oluyoruz? Ağacı konuşturmuş oluyoruz. Şu uyarımıza dikkat edelim. Unutmayalım ki konuşturmanın olduğu her yerde bir kişileştirme vardır. Ama kişileştirmenin olduğu her yerde bir konuşturma yoktur. Tezat, karşıtlık. Birbirinin zıttı olan duygu, düşünce ve durum bildiren kavramların bir arada kullanılmasıdır.
Örneklere bakalım. Ağlarken içten içe gülüyordu. Ağlamak, gülmek birbirinin zıttıdır. Sınavı olduğu için gecesini gündüzüne katıp ders çalışıyordu. Gece ve gündüz birbirinin zıttıdır. Demek ki burada tezat sanatı kullanılmış oluyor. Son başlığımız abartma, mübalağa. Anlatıma güç katmak, anlatımın etkisini arttırmak için bir varlığı, durumu ya da olayı olduğundan büyük veya küçük göstermeye abartma denir. Şimdi bu abartmadaki en büyük hatamız, biz hep büyük olana dikkat ediyoruz, küçük olana dikkat etmiyoruz. Sadece demek ki abartmada büyüklük değil, küçüklük de olabilir. Örneğin kümes gibi bir ev tutmuştu dediğimizde de yine biz burada abartma yapmış oluyoruz. Örneklere bakalım. Film o kadar komikti ki gülmekten öldüm. Biz filmin komikliğini gülmekten öldük derken abartmış oluyoruz. Üflesem uçacak kadar zayıfmışsın. E bir insan üfleyince uçmaz değil mi? Burada ne yapmış oluyoruz? Abartmış olmuş oluyoruz. Evet gençler, konumuz bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.